Sevgili dinleyiciler, Uzak Doğu'dan Esintiler programı ile sizlerleyiz. Programımıza Dulonglar ve Gizemli Nehir Vadisi'nden bahsedeceğiz. Çin'de yaşayan azınlık etnik gruplardan biri olan Dulong milleti, beş bin sekiz yüzü aşkın nüfusuyla ülkenin güneybatısındaki Yunnan eyaletinin kuzeybatısında bulunan Nujiang Lisu Özerk ili ve Gongshan Dulong Nu Özerk ilçesindeki Dulong Nehri havzasında yaşıyor. Dulongların yaşadığı bölgelerin kuzeyindeki Tibet Özerk Bölgesi'nin Chayu ilçesinin doğusunda Ciligengshui Dağı bulunuyor. Dağın hemen güneybatısında ise Birmanya yer alıyor. Bölgedeki yüksek dağlar arasındaki zikzaklı Dulong Nehri şırıl şırıl akıyor. Kışın karla kaplı olan bu bölgede yazın bol yağış görülüyor. Binlerce yıldır dış dünyaya yarı kapalı olan Dulong Nehri Vadisi, nispeten ilkel toplumların son dönem özelliklerini korumaktadır. Dulonglar esas olarak ilkel tarımla geçinirken bazı Dulonglarsa yabani meyveleri toplamak ve avlamakla uğraşıyorlar. Kendi yazısı olmayan Dulongların Han-Tibet dil ailesine bağlı Tibet-Burma dil grubuna ait bir özerk dili vardır. Dulongların bazıları Çince kullanır. Çalışkan ve cesur olmalarıyla tanınan Dulongların güvene söz tutmaya ve dürüst olmaya önem vermeleri, iyi ahlak faziletlerine sahip olduklarını gösteriyor. Evlerinin kapısını hiçbir zaman kilitlemeyen Dulonglar, ambarların girişlerini yalnızca birkaç ağaç dalı bağlayıp işaret koyar ve hırsızlıktan hiç endişe duymazlar. Dulonglar misafirperverliğiyle de bilinir. Bir ailede zorluk yaşandığı zaman tüm köydeki halk yardım elini uzatır. Günümüzde modern yaşam tarzı Dulong milletinin çehresini değiştiriyor olsa da Dulongların sahip olduğu söz konusu iyi gelenekler halen korunuyor. Dulong Nehri havzasındaki coğrafi görünüm karmaşıktır. Nehrin iki yakasının verimli topraklara ve uygun iklime sahip olduğu bu bölgede ağaç kabukları, sarı renkli nilüfer ve kar nilüferi gibi değerli ilaç bitkileri yetiştirilir. Hiç balta girmemiş ormanlarda yabani sığırlar ve fareler grup halinde dolaşır. Burası aynı zamanda çeşitli nadir kuşların ve hayvanların yaşadığı bir yerdir. Dolayısıyla bu bölge ülkenin güneybatı sınırında güzel, değerli, esrarengiz bir inci olarak adlandırılır. Geçmişte ulaşımın zor olması nedeniyle açık gözlü ve maceraperest tüccarlar bile buraya ayak basmaktan korkuyordu. Bu nedenle burası gizemli bir vadi haline geldi.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Fujian ve dünyaca ünlü Tulou evlerinden bahsedeceğiz. Fujian eyaletinin Longyan kentine bağlı dağ köylerinde bulunan ve farklı boyutlarda yuvarlak ya da dikdörtgen şeklinde soluk sarı renkli toprak evler, kalın bitki örtüsünün arasında adeta gülümsüyor. Büyüleyici güzellikteki dağlar ve akarsularla çevrili, koyu kahverengi ahşap çatılı bu Tulou evleri, kentin Yongding bölgesinde gün batımında muhteşem görünüyor. Bu arada Tulou, toprak evleri anlamına geliyor. Yongding'de yirmi üçten fazla Tulou evi bulunuyor. Aralarından kırk altısı iki bin sekiz yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası unvanını aldıktan sonra Yongding'deki Tulou evleri daha da tanınır hale geldi. UNESCO'ya göre bu yapıların dünya mirası olarak adlandırılmasının sebebi doğa ile uyum içinde var olup özel bir toplumsal yaşam fonksiyonuna sahip geleneksel konutlara örnek oluşturmaları. Bölgede turizmin gelişmesi, Tulou evlerinin bakımsız kalmasını önlemekle beraber yerel işletmelerin kazancını da arttırdı ve daha da önemlisi söz konusu yapıların işlevlerinin korunması mümkün kılındı. Yerel halk turizmin yoksulluktan kurtulmalarını sağladığını, kırsal bölgelerin gelişmesine katkı yaptığını ve Çin modernleşme yolunda hızla ilerleyen halkın yaşam kalitesinin yükselmesine güç kattığını ifade ediyor. Tarih boyunca Tulou sakinlerinin büyük kısmını Hakka etnik grubu oluşturdu. Tulou evleri genellikle dört ya da beş katlı olarak inşa ediliyor. Birinci katta mutfak yer alıyor. İkinci kat tahıl deposu olarak kullanılıyor. Diğer katlarsa yaşam alanı işlevi görüyor. Tasarım açısından benzer olsalar da her bir Tulou evinin aslında kendine has özellikleri bulunuyor. Evlerin bazıları adeta kendi içine kapalı bir köy. Şu anda Yongding'deki Tulou evlerinin çoğu ziyarete açık olsalar da bazıları hala yerel halk tarafından kullanılıyor. Etkileşim Tulou köylerinin önemli bir parçası. Aileler Tulou evlerinde şahsi alanlara sahip olsalar da köy sakinleri ataları anma ve düğün gibi etkinlikler için bahçelerde bir araya geliyor. Fujian'ın Tulou evlerini bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ziyaret eden Amerikalı uzman Neville Agnew, burası şimdiye kadar gördüğüm bulunduğu ortamla uyumlu en güzel yapılar değerlendirmesinde bulundu. Hızlı ekonomik büyüme sayesinde yerel halkın yaşam seviyesi de büyük ölçüde iyileşti. Yerel sakinlerin birçoğu komşu kentlerde modern evler satın aldı. Bu nedenle Tulou evlerinde yaşayanların sayısı son yirmi yılda önemli oranda azaldı. Bir zamanlar yüzlerce kişinin yaşadığı bu evlerde şimdi çoğunluğu yaşlılar olmak üzere sadece iki düzine insan kalıyor.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Kaşgar'da turizm gelişiyor, yerel halkın gelirinin artmasından bahsedeceğiz. Kaşgar'ın eski kent ve antik Taşkent bölgeleri gibi birbirinden görkemli ve gizemli mekanları, turistleri adeta bir masal alemine götürüyor ve oraya bir kere giden bir daha dönmek istemiyor. Çin'in Şincan Uygur Özerk Bölgesi'ne bağlı Kaşgar kenti, turistik kaynaklarının değerinin farkında ve bu gücünü kalkınmasında kullanıyor. Kaşgar'ı görmeyen Şincan'ı görmüş sayılmaz. Kaşgar'ın eski kent bölgesini gezmeyen Kaşgar'ı gezmiş sayılmaz. Şincan'da yerel halk arasında son derece popüler olan bu söz, Kaşgar'ın bölgenin turizm sektöründe oynadığı rolü yansıtıyor. Verilere göre yılın ilk yarısında Kaşgar'da ağırlanan turist sayısı iki bin on dokuz yılına göre yüzde altmış oranında artarak sekiz milyon altı yüz otuz dokuz bine ulaştı. Elde edilen turizm geliri ise altı milyar yuan'ı aştı. Bu sayı iki bin on dokuz yılına göre yüzde yirmi oranında arttı. Yaz gelince Kaşgar'da turizm sektörü de hareketleniyor. Henan eyaletinden gelen Yi Haofei verdiği röportajda güzel yemekler, el sanatları eserleri, müzik ve dans, kısacası turistlerin ilgisini çekebilecek tüm unsurları Kaşgar'da bulabilirsiniz diye konuştu. Kaşgar eski kent manzara bölgesinde yaşayan Enver Sadık, oturduğu evin birinci katını yöresel hediyelik eşya sattığı bir mağazaya çevirdi. yüz altmış metrekarelik bir alanı kaplayan mağaza, birbirinden güzel ve kaliteli eşyalarla dolu. Kaşgar'ın Enver Sadık gibi çok sayıda sakini evlerinin bir bölümünü mağaza olarak kullanıyor ve turizmin getirdiği kardan kendilerine pay çıkarıyor. Kaşgar eski kent bölgesinde üç bin altı yüz mağaza veya dükkan bulunuyor. Kent, eğlence, yemek ve konaklama gibi gezi unsurlarını bir araya getiren büyük bir turistik bölgeye dönüşmüş durumda. Temmuz ayının sonu itibarıyla Kaşgar'a bağlı Poskam ilçesinde turizm sektörü hızla canlandı. Poskam ilçesinde yaşayan Timur Tulup, pansiyon hakkında bize şu bilgileri aktardı. Tarlada işlerimiz çok ağır değil. Bu yüzden pansiyonumuza da vakit ayırabiliyorum. Pansiyonumuz hep dolu. İşlerimiz çok iyi gidiyor. Tulup, pansiyonunu Tacik etnik grubunun kültürüne göre dekore etti. Tulup'un yaşadığı kasabada on aile pansiyonu faaliyet göstermekte. Bir pansiyonun yıllık geliri ise on binlerce yuan'i buluyor. Kaşgar'a bağlı Makit ilçesinde ise yerel halkın yaptığı köy resimleri turistlerin gözdesi haline geldi. Geçen yıl bazı köylüler sadece resim satarak yüz bin yuan'den fazla para kazandı. Yerlilerin gelirlerini kolayca arttırmalarını sağlayan köy turizmi, yerel etnik kültür ve ekolojik tatilcilik Kaşgar'da turizmin yeni yükselen unsurları oldu. Kaşgar, Kültür, Radyo, Televizyon ve Turizm İdaresi'nin Turizm Hizmet Merkezi Başkanı Li Chuanyan, Kaşgar'da turizmin altın sezonu açıldı. Yerel kültür yolculuğu, çöl serüveni, yayla yolculuğu, Kavak Ormanı'nda fotoğraf çekimi turistlerin tercih ettikleri programlar oldu. Kentte turizmin sıcaklığı artık yılın dört mevsimini koruyor diye konuştu.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Pekin'de kaç ağaç var haberinden bahsedeceğiz. Esas malzeme olarak ahşap kullanımına dayanan geleneksel Çin mimarisinin pek çok yapısı savaşlarda, yağmalarda yok olup gitmiştir. Çinlilerin eserleri Yunanlar ve Romalılarınki kadar uzun ayakta kalamadı. Ancak diktikleri ağaçlar yaşıyor. Henan eyaletinde Song Dağı'nda size iki bin yıl önce İmparator Wudi'nin diktiği bir ağacı gösterebilirler. İmparator bu ağaca Büyük Paşa adını vermiştir. Bir şehirde antik ağaçların tarihinin incelenmesi, o kentin medeniyetinin tarihi ve kentsel gelişimi açısından çok önemli. Çok sayıda tarihi mirasa sahip Pekin, bu açıdan oldukça zengin bir şehir. Zaman içinde antik surlarını, bazı kapılarını kaybetmiş olsa da ağaçlarını korumayı bilmiş. Bu ihtiyar ağaçlar, Pekin şehir peyzajının en önemli unsurları ve şehrin en eski sakinleri. Pekin'de yirmi farklı türde yirmi iki bin altı yüz otuz yedi adet antik ağaç bulunuyor. Bu ağaçların üç bin sekiz yüz dördü üç yüz yaşın üzerinde. Bu sayı şehri modern metropoller arasında en fazla antik ağaca sahip bir şehir yapmaya yetiyor. Modern Çin resminin usta ismi Xu Beihong şöyle der: Pekin dünyada en fazla antik ağaca sahip başkenttir. Özellikle Liao, Jin, Yuan ve Ming hanedanları döneminde dikilen çok sayıda selvi vardır. Bunlar asırların zorluklarını aşarak bereketli şekilde büyümeye devam ediyorlar ve başkentin eşsiz bir özelliğini oluşturuyorlar. Zhongshan Park, Beihai Park ve Tanzhe Manastırı çevresinde yüz yıldan eski ağaçlar vardır. Tanzhe Manastırı'ndaki kadim mabet ağacı otuz metreden uzundur ve ağacın gövdesini sarmak için yedi kişinin birleşmesi gerekir. Sonbahar ekinoksunun en önemli geleneklerinden biri aya tapmaktır. Eski Çin'de ilk aya tapınma törenlerinin sonbahar ekinoksu sırasında düzenlendiği belirtiliyor. Çinliler aya tapınmak için hususi ay tapınakları inşa etmişlerdir. Bunlardan biri Pekin'de bin beş yüz otuz yılında Ming Hanedanı döneminde inşa edilen Ay Tapınağı'dır. Ay Tapınağı bugün de modern Pekin sakinlerinin sonbahar keyfini çıkardığı mekanlardan biri. Kasım ayında buradaki ginkgo ağaçlarının sararan yaprakları uhrevi bir görüntü oluşturuyor. İğneli yapraklarıyla ardıç ağaçları ve Himalaya sedirleri manzaraya yeşilin en dolgun tonlarından birini ve manzaranın hatlarını tayin eden keskinliği katıyor.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.